Cümleten selamünaleyküm değerli izleyicilerim. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de videomu böyle başlatmak istedim. Ön kamerayla çekince kendim suratım çok genç görünüyordu. <laughs> O yüzden böyle başlattım. <laughs> Mutfağı da görüyorsunuz dermiş orada. Şöyle bakalım ablama. <laughs> Videoyu orada başlattım abla. <laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar Cansu'nun dünyasına.
Kolay gelsin bebeğim.
Sen de hoş geldin Cansu. Biz bir aradaysak böyle güzel güzel sohbetler yapıyoruz. Çok eğleniyoruz. Gerçekten Cansu'yu güldürüyorum ben.
<laughs> Vallahi.
Benim vloglarıma gülüyor Cansu.
<laughs>
Direkt e, bari siz de hani mutlu oluyorsunuz bizim vloglarımızdan.
Evet. Bana yok, gül yok ya.
Siz de yanımıza alalım dedik. Sizi de aldık böyle.
<laughs>
Sizler hepiniz teker teker geldiniz bizim yanımıza şimdi. Biz görüyoruz değil mi?
Evet.
Yorumlarla da e, sohbetimize eşlik ediyorsunuz.
Aynen. Hepsi yanımızda gibi aynı.
Bakalım kimler katılacak?
<laughs>
Kimler katılacak sohbetimize Cansu? Cansu'yla gittik, gezdik, dolaştık, geldik biz. Yani derken e, çocuğa aşı yaptırdık.
Evet. Ömer'in aşısını yaptırdık geldik.
Markete uğradık derken öyle dolaştık geldik. Bir stres attık Cansu'yla.
Aynen öyle oldu.
Enerjimizi attık değil mi?
Biz bir telefon görüşmesi yaptık.
Evet.
Şimdi de evet.
Meleğimle konuştuk. O kendisini biliyor.
Kanatsız meleğimiz vallahi.
<laughs>
Ee, şimdi biz Türk kahvesi yapacağız. Şöyle şu tenceremizin içinde de köpeklerimize yemek ayırdık. Ana niye böyle karanlık çıkıyor? Ha.
Aydınlatma yeri var ya.
He, şöyle görüyorsunuz.
Onu da mı yeni keşfediyorsun Cansu?
İsraf etmedik. Yo.
Ha, ha deyince.
<laughs> Ekrana hiç bakmıyordum.
<laughs>
Aynı babam gibi çekiyordum. Şöyle cezvemize. Gördüğünüz gibi buraya ne düşmüş?
Ben tutarım sen çek.
Ana buraya da kül. Nereden geldi ki?
Şey altından ne düştüyse tencereden.
Kağıt düşmüş herhalde. Şöyle. Bir de şöyle de bu fincanlarımı da göstermek istiyorum. Şöyle görüyorsunuz. Bunları bize, bana şöyle. Heh. Kameram odaklamıyor ya bir anda.
Aynen. Benimki de bir öyle olmaya başladı.
O yüzden bunları Çiçek de altmış altı ablam canım benim hediye olaraktan getirmiş. Kesesine bereket olsun vallahi, Allah razı olsun. Düşünmüş, sevmiş, saymış. Şöyle çok şık, biz ablamla bayıldık. <laughs> Şöyle görüyorsunuz. Şimdi bunlarla çok güzel bir kahve yapacağız.
İlk defa.
Çiçek ablamın adını ana ana kahvemizi içeceğiz. Allah'ım da ayaklarına taş değirmesin onların inşallah.
Taktın mı altına ablam?
Yo, şu ablacığım.
Hah.
Cezveşi ya.
Şekerini falan attın mı?
Evet. Şöyle geri kalan da burada. Nerede kız? Ha, şöyle.
<laughs> Dedi kız.
Bur- <laughs> Buraya dizdim hepsini.
<laughs>
Şu, burası benim kahve bölümüm.
Aynen.
Evet, fincanlarımın hepsi buraya sığmasa da olanı koyduk işte. Öyle.
Şekerler çikolata.
Kahvemizi yapalım.
Evet, kahvemizi yapalım. Bulaşığımızı hallettik değerli dostlar. Şimdi oturup kahve keyfi yapacağız.
Ablam yıkadı. Ellerine sağlık. Gördüğünüz gibi bulaşıklarımızı. Ben de bir çöpümüzü döktüm. Bir de sarı kızımıza karpuz verdim. Su verdim.
İyi yaptım.
O da içmedi onu.
Allah uykum geldiydi, kahveyle uykumuzu açacağız canlar.
<laughs> Azıcık yataydın abla.
Yo, uykumu da aldım halbuki niye böyle oldu bilmiyorum, ağırlık çöktü. Yemeği yedikten sonra oldu. Bilmiyorum hepinize oluyor mu böyle? İnsan hani yemeği yedikten sonra ya yedi adım atacaksın ya da yatacaksın derler ya.
He. Yedi adımdan da fazla attık ya, neyse yine de.
Öyle oldu.
Yemek.
Yemeği yemeden önce de attık.
Ha değil mi?
Ha, o da yorucu işte.
Allah'ım. Ben var ya çok aşırı unutkanım. Çok değişik bir şey var.
İşte B on ikiler gidiyor ablam yavaş yavaş.
Var bir eksikliğim vitamin olarak da neyse artık.
Eskikiler yediklerimden mi bizimkiler hormonlu mu artık daha çok unutkan olmaya başladı yeni nesil diyeyim.
Vallahi.
O yüzden e, Rabbim zihin açıklığı versin. Hani eskiden çocuklara derlerdi ya.
<laughs> Amin. Okula giderken değil mi?
He.
<laughs>
Aynen Cansu.
O zaman biz kahvemizi içerken görüşelim.
Evet.
Şöyle fındık koydum. Bunun içinde de fındık var. Şöyle. Bir de kahvemize bakalım. Altını kapatalım artık. Onu dökmeden önce de şuradan bir tabak daha alıp şöyle. Görüyorsunuz bunun içine de şekerleri doldurdum. İnşallah açabilirsem. Evet. Her türlü şekeri doldurdum bunun içine canlar, görüyorsunuz. Ağzımız tatlansın. Bunu da buraya. Bence büyük bir tepsi almalıyım. Yine şöyle çiçeğimin getirdiği çikolatalardan. Ay bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bize çikolatalar getirmiş vardı ama biz akşam yedik biraz ablamgilin orada. Vallahi Allah razı olsun. Gerçekten sevgisi, şefkati, ilgisi bizi çok mutlu etti. Biz zaten hep böyle hayal ediyorduk Çiçek ablamı. Allah razı olsun. Hiç de yanıltmadı bizi. Olduğu gibiydi. Şöyle çikolatalarımızı da koyalım. Evet. Bunu da şöyle koysak. Şu çikolatamızdan da şöyle. Vallahi. Hadi gelin kahve içelim canlar. Kahvelerimiz hazır. Bu kahvemiz sütlü. Kendiliğinden. A yüz bir'de satılan benim her zamanki sevdiğim kahvemden. Ama hiç köpüğü olmamış. Sebebini hiç anlamadım. Bence biraz fazla kaynadı bu. Nail'in işlemin yanına gitmiştim. Su götürmüştüm o yüzden. Evet. Görüyorsunuz.
Kahvelerim taştı gel. Öyle bir söz var biliyorsunuz. İyi günüm geçti gel mi? Kötü günüm geçti gel. Onu öğrenince size söyleyeceğim canlar. <laughs> Öyle bir söz var görüyorsunuz. Kahvelerimiz hazır. O zaman bizlere afiyet olsun. Hadi bakalım yorumları alalım.
Evet canlar, kahvemiz çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Cansu'm.
Afiyet olsun.
Videoyu kapattık canlar. Ee, sonra kahveyi şöyle bakınca yok, kapattık sanki.
<laughs> Kapattık mıydık abla? İçinde miydi yoksa?
İçinde var mı bilmiyorum. Burayı ben kahvenin altı zannediyorum.
Hatırlamıyorum ki.
Cansu diyorum fincanlar ters çevirmiş. Bir de diyorum
Güzel görünsün diye diyormuş da. <laughs> Senin abla.
mutfak dolabındayken hani şu altını çok sevdik. Kahve fincanı diyorum düzdü diyorum. Şu altı vardı düzleşmiş diyorum. Şöyle olunca bunun özelliği de buymuş. Tam içine oturuyor şöyle.
He.
Aman Cansu bana yine bir güldü canlar. Allah burayı.
Bir de yolda güldüm böyle. Gelene kadar güldüm herhal.
Ondan sonra annem de diyorum ki anne burayı diyorum kahvenin altı zannettim. Burayı da üstü zannettim.
Ee, gelirken ben de öyle sandım. Oraya indi ya.
He, annem de öyle zannetmiş. Çok farklı fincanlar çıkıyor.
Vallahi ben de öyle sandım.
Baksana şöyle çok şık duruyor.
He. Annemle Ömer de balkonda oturuyorlardı.
Ee, biz bunlar şey.
Bu arada Ömer'i çok seviyorlar. Maşallah diyorlar. Allah hepinizden razı olsun.
Allah razı olsun.
Esirgemiyorsunuz.
Dualarınızı esirgemeyin siz de.
Ee,
Cümleye esirgesin kurban olduğum Allah'ım.
Amin. İnşallah.
bir tane e, takipçimiz yazmış. on yedi seneden sonra Cansu'dan dua istemişmiş.
He.
Şimdi e, ikizlerine hamileymiş.
Yavaşın.
Çok sevindik vallahi.
He.
İzliyordur bizi.
<laughs> Çok mutlu olduk.
Allah'ım kucağına almayı nasip etsin. Erken doğum riski
Aynen.
Sevdiğim bardaklar.
varmış. Buradan da ona dua edelim.
Allah'ım iyilik gönülsün kurban olduğum Allah'ım.
Rabbimin meyvesi bitmez derler ya. Koklattı mı koklatacak işte inşallah.
Ee, kokulanmayı nasip etsin kurban
He.
Samsak.
Sağ salim kucağına
olduğum Allah'ım.
Samsak.
alsın.
Zararsız, ziyansız doğurmayı nasip etsin Cenab-ı Mevlam.
İnşallah. Çok mutlu oldum. Böyle ben doğum yaptıktan sonra çok mesaj aldım. Ben işte hamile oldum. Bir tane de Rabia var burada. Onu da şimdi aynen doğurmuş olması gerekir büyük ihtimalle.
Erol değil mi? Aha, evet geçen Hasan Cansu'nda yazdı ya.
Yazmıyor da. Yazdı mı?
Çocukla ilgileniyorum yazdı, ablacığım yazdı.
Aman canım benim. Eğer izliyorsa ona da selam olsun.
Evet.
Ona da çok mutlu olmuştum.
O da sonradan oldu aynen.
Aynı öz bacım gibi.
Çok seviniyoruz gerçekten kucağınıza çocuk almayı.
Kaç kırdıysam çürük çıktı.
Ha?
Kaç kırdıysam kırık çıktı diyeyim şey çürük.
Ana yaza gülüşüne <laughs> Allah'ım.
He.
Ömer'imiz pek güleç maşallah. Anasına çekmiş. Hasan da güler de Cansu daha güleç.
Şeye gittik eczacı Solmaz ablaya, o da diyor Allah'ım ben bunu yiyeyim diyor. <laughs> İğne, iğne vururken gördü orada.
Zaten e, Kıymet annem de dedi. Bir ısır dedi.
<laughs> Nafis dayım şeyi
<laughs> Kıyamam ki.
Bütün namuslar ısırdı.
çekti siftahı.
Anam üstüne çıkacaklar.
Yüksel yazık annem, eziyorsun kardeşini.
Dişli kaldık ya canlar. Dişim kaşınıyor dedi. Ee, Ömer'e dişli kalınca Yüksel dişim kaşınıyor dedi.
Yüksel. <laughs>
Cansu da diyor ki niye oğlum niye kaşınıyor, bir şey mi oldu diyor. E, dişlikten bana almadın diyor. Benim de dişim kaşınıyordu diyor.
He.
Aman bir güldük ona da.
Ben de bir şey oldu sanıyorum. Dişine mi çıkacak dedim.
Bugün habire gülüyoruz vallahi.
Gel buraya otur gel.
Gülme. Komik de değil.
Ana.
Nereye?
Sert adamsın maşallah.
Kime dedin halam?
Komik de değil de laflar nasıl giriyor?
Annene mi dedin bana mı dedin?
Bana diyor.
İkimize de söylemiş. İkimize de gösteriyor.
<laughs> O zaman biz kahvelerimizi içelim.
E, ellerine sağlık Cansu.
Afiyet olsun. Annem de içse iyi olur
Ben o zaman e,
Yok.
aslında ama.
Ben de fındık yiyorum ya.
eşeğime bindim Bindim.
Hadi bakalım sen de fındıktan ye o zaman.
Bindim.